Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün dedik ki bir dışarı çıkalım. Oğluşumla birlikte açılış yapalım. Aslında videoyu sabah başlamak istemiştim ama kısmet olmadı. Sabahtan böyle çok bulutluydu. İki gündür de hava nasıl desem dün çok kötüydü. Dün böyle denize gitmeye falan niyetimiz vardı yine. Ama ne yazık ki böyle gök gürültülü bulutlu bir hava mevcuttu. O yüzden gitmedik. Bugün de sabah kalktık. Yine böyle hava bulutluydu. Hiç içimizden bir şey yapmak gelmedi. Buraya hiç yağmur yağmadı. Ama İzmir'e falan çok yağmış, Bornova'ya. Daha merkezi bölgelere. Bizim burada hiçbir şey olmadı. Günlük güneşlikti gayet. Sadece bir ara bulutlandı dediğim gibi. Oğlumla birlikte de yürüyüşe çıktık. Bizim evin tam tersi diğer tarafa doğru yürüdük bugün. Teos'a doğru. Ee, o da şimdi sıkılmasın, onu biraz daha ileriye götüreyim. Burada böyle bir sürü zeytin ağaçları falan var. Bu yolu çok seviyorum. Sadece birazcık bozuk. O yüzden de <laughs> oğlum şu an arabayı sürmediğim için <laughs> yerinde durmuyor. Ee, Allah kısmet ederse şimdi onu ileri doğru götüreceğim biraz daha. Çok az daha gideriz. Zaten sonrasına gitmem. Çünkü yalnızız. Korkarım da tek başıma yürümeye. O yüzden e, biraz daha ileri gittikten sonra geri döneceğiz. Ee, güzel bir gün geçirmeyi ümit ediyorum. İnşallah bakalım bir yerden başlamak lazım. Akşam dışarı falan çıkarız da diye düşündüm. Ee, bir parka götürürüz Ateş Demir'e. Sürekli park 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 deyip duruyor çünkü. Ee, istemsiz <laughs> gitmemiz gerekiyor burada kaldığımız süre boyunca. Ee, babamız da yarın gelecek Allah kısmet ederse iş çıkışı. Ee, güzel bir hafta sonu geçireceğiz onunla da. Nasip olursa. Hava şartları da el verirse yine denize gideriz. Orada vakit geçiririz. Ee, sonra evimize döneceğiz. Ee, orada da güzel bir hafta geçiririz umarım. Ee, hazırlıklarımız var biliyorsunuz, doğum günümüz yaklaşıyor. Onun için hazırlıklar yapacağız. Hatta hazırlıkların birkaç parçası için birkaç şey geldi. Eve gittiğimde de onları göstereceğim size. Park! Bu tarafa döndük. Tam ters tarafa döndük şu an. İleride Luna Park'ın dönme dolabını görüyor. Park diye bağırıyor şu anda. Evet anneciğim, parka gidiyoruz. <laughs> Bir akşam yemeği falan yiyelim. Ondan sonra Allah kısmet ederse parka gideceğiz birlikte. Şöyle arkamı da göstereyim size yolu. Çok güzel değil mi? Vallahi içimiz açılıyor. Hadi bakalım Ateş Demir, gidiyoruz. Hazır mısın? Hani nerede park da bir kere duysunlar. Söyle park de. Gidelim mi parka? Hiç tepkisiz. Kamerayı tuttum ya ondan. O zaman şimdi hızlıca parka doğru yol alalım. Demir bu ne? Gel kuçu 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 gel.
Gel. Gelmiyor mu anneciğim, gelmiyor mu? <laughs> Gitti değil mi? Bir tane daha vardı ileride, ona bakalım şimdi, gel. Dede gelmiş biliyor musun? Arabasını park etmiş kapının önünde şu anda. Dedesi. Dedesi. Benim güzel oğlumun güzel dedesi. Bak Panço da orada yerde yatıyor. Biliyorsunuz en son Ateş Demir'le birlikte dışarı çıkmıştık. Ee, onun uykusu geldi. Akşam yemeği yedirdim hızlıca. Sonra onu uyuttum. Ee, parka da o uyandıktan sonra gideriz diye düşündüm. Evde de birkaç eksik vardı. Bazıları manav ihtiyaçları, bazıları market ihtiyaçları. Şimdi gidip e, onları <laughs> alacağım. Şurada hem Migros var hem de yanında hemen manav var. Önce manava gidelim, sonra Migros'a geçelim. E, bütün ihtiyaçlarımızı da alalım. Annem tembihledi çünkü. Şimdi gidiyorum, karşıya geçeyim hemen. Manava geldim. Şimdi burada meyve reyonu var ama geçen gün e, baba bize bir sürü meyve almıştı. O yüzden meyve ihtiyacımız yok şu anda. E, daha çok sebze almaya geldim. Şuraya da poşetlerimi çıkardım hatta. Şuradan şu aşağı yukarı size fiyatları da göstereyim. Portakal on sekiz liraymış. Erik yirmi liraymış. Üzüm de yirmi lira. Zaten bunlar normal şeyler artık. Hep iki haneli. Bu da yirmi liraymış nektarin. Normal şeftali de yirmi lira. Erik var burada. Kilosu elli liraymış onun da. Armut yirmi lira. Zaten üç beş tane aldık mı birer kilo geliyor. Burada da böyle yeşil küçük limonlar var. Şimdi devam edeyim. Bu arada çok da güzel dizmişler. Capcanlı gözüküyor her yer. Sonra burada böyle biberler var. Ama burada küçük domatesler var. Çeri domatesler. Pembe domates var. Bir de normal domates var. Pembe domates on beş liraymış. Normal domates de on iki liraymış. Biz normal domates alacağız. Ee, bu arada yürüyerek geldiğim için de çok fazla almayacağım. Birer kilo, ikişer kilo falan alırım diye düşündüm. Ee, şimdi önce domatesimi alayım. Sonra reyonları gezmeye devam edelim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Şurada patlıcanlar var. Onlar da çok güzel gözüküyor. Burada yeşil biberler var. Onların fiyatlarını bilmiyorum. Ama kabak on iki liraymış. Şuradan salatalık alacağız biraz. Burada yeşil kabak da var. Burada bunun ne kabağı bilmiyorum ama yeşil kabağın top versiyonu. Biberler de yirmi lira. Şimdi tarhana da mevsimi biliyorsunuz. O yüzden biberler falan çok tüketiliyor. Barbunya otuz, taze fasulye de yirmi beş liraymış. Onları da sordum. Ee, biz biraz şimdi salatalık alacağız. Patates alacağız. Birazcık da soğan alırız. Ondan sonra da yavaş yavaş diğer markete geçeriz.
Hold me close till I Get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Sığacık'ta iki tane Migros var. E, manava yakındı. Ona dedim uğrayayım tavuk alayım ama tavuk reyonunda tavuk kalmamış, bitirmişler. E, ben dedim diğer Migros'a geleyim. E, şimdi evin oradaki marinadaki Migros'a geldim. Oraya uğrayacağım. Oradan eksiklerimi alacağım. Oğluşa bir tane döner alacağız. E, İnşallah vardır. Ondan sonra da eve gideceğiz. Çünkü o yoğurttan da yoktu orada. Onu da çok çabuk tüketiyorlar nedense. Geçen gün aradığımızda da bulamamıştık ama inşallah burada vardır. Hemen şimdi gidiyoruz. Manavdan aldığım poşetimi de market arabama koydum. Şimdi hemen içeri giriyorum. Migros'a geldim şimdi. Ne yazık ki burada da tavuk kalmamış. Ee, ben de şöyle bir fiyatlara bakayım dedim. Özellikle oğluşun maması falan burada oluyordu. Alıyorduk. İyiydi de. Normalde yüz yetmiş yedi liraydı. iki yüz otuz beş lira olmuş. Ee, böyle bir zam gelmiş birden. Ee, şu anda çok üzüldüm onu görünce. Artık internetten indirim kovalamaya devam edeceğiz herhalde. Yedekli falan gitmeye çalışacağız. Şöyle bir fiyatlara da bakalım dedim. Her şey çok pahalanmış artık yahu. Tam da böyle kapanma saati artık toparlanıyor insanlar. Ee, size göstereyim. Çaylardan başlayayım. elli liradan başlıyor. yüz liraya kadar devam ediyor. Şöyle büyük boy çaylar. Bayağı bir pahalılaşmış diyebilirim. Son şeker bakalım. Annem şeker istemişti. iki kilo şeker kırk beş lira. beş kilo şeker yüz yirmi bir lira. Bayağı bir market alışveriş yapmaya uzun zaman olmuştu. Biz şeker kullanmadığımızdan şeker pek tüketmiyoruz. Neyse şuradan şeker alayım. Pirinçler var. Osmancık pirinç bir kilo yirmi üç doksan beş. Baldo da yirmi dört doksan beş olması lazım. Makarnalara gelince onlar da yedi buçuk ile on lira arasında değişiyor. Şöyle göstereyim size. Hayat şartları gerçekten <laughs> çok zor. Şuradan devam edeyim. Yağlara bakalım birlikte. Burada da yağ var. Mısır yağı seksen iki lira. Bir tane mesela çiçek yağı bakalım. bir litresi kırk lira. İndirimdeymiş bu arada. Zeytinyağları da uçuyor tabii ki. iki yüz otuz iki, yüz yetmiş dokuz falan diye böyle almış başını gidiyorlar. Gördüğünüz üzere de tavuk reyonu boş. Ee, olanlar da ya böyle haşlamalık, çorbalık tavuk ya da soslu tavuk. Ben sossuz istiyorum çünkü tavukları yıkıyorum. O yüzden tavuk almadık bugün. Yarın alacağız artık gene. <laughs> Yarına kaldı.
Aradığım ürünleri bulamadım. Şimdi eve gidiyorum geri. Birkaç parça şey aldım sadece Migros'tan. Onun dışında hiçbir şey almadım. Oğluşum da uyanmış. Annem arıyor, daha gelmiyor musun diyor. Dedim hemen geliyorum. Zaten çok yakınım eve. bir iki dakika içinde evde olmuş olacağım. Ee, oğluşumla dışarı çıkarırım bakalım kısmet olursa. Niyetim o yönde ama keyfi varsa tabii ki. Havada şansımız da çok güzel. Ee, bir ara böyle çok nemliydi falan. Hatta bugün saçlarımı düzleştirdim dedim. Nemden ya kabarırsa falan diye böyle tereddütte kalmıştım. Ama şu an gayet güzel, serin güzel bir hava var. Ee, o şekilde.
When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light. No. Then my world began to spin. Where's the beginning and where's my omega? Had to make it right. Oh yeah. There's a moment when you know that every teardrop has to go. They be piling up inside.
Biliyorsunuz en son parka gitmiştik. Yani parktan size birkaç görüntü gösterdim. Oğluşum özellikle oyuncaklara binerken çok mutlu oluyor. Her akşam bindirmiyorum. Bir akşam bindiriyoruz, bir akşam bindirmiyoruz. Bir de bir ya da iki oyuncak şeyimiz var, kutamız var. Bir taneye bindirdik bu akşam. Çok da alışsın istemiyorum. Çünkü her gittiğimizde kur, e, tutturuyor. Ben marketten geldikten sonra da bir <laughs> ağlamaya başladı. Ben dışarı çıktım, o evde kaldı diye böyle çok üzülmüş. İşte e, geldim hemen onu balkondan annem kucağıma verdi. Onunla birlikte dışarı çıkınca hiçbir sorun kalmadı ortada. Her şey kalktı. Her şey dışarı çıkana kadarmış. Neyse işte götürdük. Birer dondurma <laughs> yedik. İşte gezdik. Oyuncağa bindik bir tane arabaya. Kırmızı araba düt düt düt. Ee, sizler de gördünüz zaten. Ee, yeni oyuncaklarımız onlar. Önceden Luna Park'a gidiyorduk. Birlikte binmek zorunda kalıyorduk. Ama bunları kendi başına binebildiği için çok mutlu oluyor. Ee, ben de onun mutlu olduğunu görünce daha çok mutlu oluyorum tabii ki. Ee, gelince de hemen kapının önünde uyuyakaldı. E, yerine yatırdık. Çünkü hava biraz serinlemeye başladı artık. E, gündüzleri ne kadar sıcak olsa da akşamları serin olmaya başlıyor. Yavaş yavaş yaz sonuna geliyoruz. Koca bir yazı bitirdik neredeyse. İnanılır gibi değil. Zaman çok hızlı ve çok acımasız gerçekten. Ee, Oğluşun da doğum günü geliyor biliyorsunuz. Her videoda artık böyle doğum günü, doğum günü, doğum günü der olduk. Ee, oğlumuzun kıyafetleri geldi. Ee, önceki videoda söylemiştim Tuğba teyzesi oğluma doğum günü kıyafetini aldı diye. Ee, şimdi size kıyafetlerini göstereceğim. Ee, Tuğba seçti bu arada, sağ olsun. Ee, bana birkaç seçenek sunmuştu. Ben de onlar arasından bir tanesini seçtim. Dedi ben alacağım, e, öyle istiyorum falan dedi. Öyle arzu ettim dedi. Çok sağ olsun, var olsun. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, aslında bu takımın içinde yoktu. Şöyle bir papyonu var. Ee, daha sonra da kullanabilmesi için sanırım iki papyon yollamışlar. Şöyle lacivert güzel bir papyon. <laughs> Sonra bir tane de şöyle bir papyonu var. Ee, mavi. Böyle üzerinde aslanı var. Ay çok tatlı değil mi? <laughs> Bu arada ben bunu üzerine giydirdim, denedim. Ee, çok da güzel oldu. Ama sizlere e, üzerine denenmiş halini göstermiyorum. Ee, sürpriz olsun. Doğum gününde görün istedim. Zaten ben elbisemi giydim sizler için. Sonra şöyle bir kemeri var. Buna ne kemeri diyorlar bilmiyorum. Ee, üzerinde şöyle e, ayrıntıları var. Aksesuarları, böyle aslan var. Maymun var şurada. Netliyor mu bilmiyorum ama netledi. Sonra burada zürafa var. Çok tatlılar ya. Zaten bunları görünce var ya, paket geldi, böyle bir tane de fil var. Paket geldi. Benden meraklı kargocu bir getirdi. Ben açıyorum, ne var? Hemen böyle açılmak. Ay gördü. Yeni gören çocuklar gerçekten böyle çok tuhaf oluyor. Nasıl desem, hani öyle heyecanlı, öyle meraklı ki çocukları mutlu etmek gerçekten çok güzel bir şey. <laughs> Ne yapalım edelim, çocuklarımızı mutlu edelim valla. Onların mutluluğu için yaşıyoruz zaten. Şöyle beyaz bir gömleği var. Bu arada beden olarak iki yaş tercih ettik. Çünkü böyle yorumlara baktığımızda, okuduğumuzda işte benim de çocuğum var, iki yaş tercih edin falan olmuştu. Gömlek bir tık uzun geliyor ama zaten şortun içine gireceği için de gayet olabilir. Şöyle mavi düğme detayları var. Bebe mavisi bu arada. Ya gömlek giyince öyle güzel oldu ki annemle şimdi bakıyoruz. Annem şey diyor. Gömlek de uzun geldi ya biraz. Ay diyor, sanki diyor senin çocuklarına giydirir gibi oldu falan diyor. Böyle bir duygusallaştı. Bir şey olduk. <laughs> Size anlatamam. Böyle beyaz da bir gömleği var. Böyle de mavi bir şortu var. Bu arada şu, şu şortların şöyle içten ayarlanabilir düğme yerleri var. Şöyle yakından göstereyim size. Şu şekilde. Genelde bu birçok şortun içinde oluyor. Bebek şortlarının özellikle. Kumaşı falan çok güzel. Bayağı bir olur diye düşünüyorum oğluşa. Ee, aslında çok büyük değil ama belden ayarlanabildiği için gayet güzel oluyor. Seneye de olur belki diye düşünüyorum. Ya da böyle bu sonbahara kadar anca giyebilir. Bilemiyorum yani şimdi. <laughs> Ee, önümüzdeki günlerde göreceğiz nasıl gelişimini, nasıl, ne yönde devam ederse. Çünkü belli bir süreden sonra artık e, harekette başladığı için çok fazla kilo almıyor çocuklar. Daha hareketli oluyor, boyları uzuyor vesaire. Bakalım, göreceğiz. Bu şekilde bir takımımız var. Ee, gayet güzel, e, çok da tatlı. İnşallah oğlumu da içinde görmek nasip olur. Sizler de doğum gününde görürsünüz diye ümit ediyorum. Ee, keselerine bereket tekrardan. Ee, gerçekten çok güzel. Ee, <laughs> ben çok beğendim, bayıldım. Ee, üzerinde gördüm zaten gözlerim doldu. Çok tatlı oldu. Ee, neyse işte bunu da sizlere göstermiş oldum. Ee, bir videonun da sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. İyi bir hafta sonu geçirin. Ee, şimdiden de herkese hayırlı uğurlu cumalar diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
A superhero.